Yapıya uğradık. Altından ateş yakılıyor. İçeride bir yığın çıplak erkek ve kadın ne dedikleri belli olmaz bir biçimde afakı tutacak feryatları, çığlıkları yükseliyordu. Ben sordum, bunlar da kimdir dedim. Beni götürenler dediler ki bunlar zinacılardır. Zina eden erkek ve kadınlardır. Öldükleri andan itibaren kıyamete kadar işte onlara bu şekilde azap edilecek. Ya Rabbi sen bizi koru. Zina çok kötü bir şeydir. Zina toplumun bel kemiği olan aileyi kemiren, aileyi yok eden ve de nesli telef eden, nesli itlaf eden bir özelliktir. Söyleyin Allah aşkına, yirmi yaşında bir kızcağız, kendi yaşıtı bir oğlanla bir tenhada buluşmuşlar. Birkaç saat birlikte olmuşlar. Şimdi o kızcağız belki o delikanlıyı bir daha ömrünün sonuna kadar göremeyecek. Arada nikah da yok. Tesadüfen birleşmişler. Bir daha ömrünün sonuna kadar o oğlanı, o kızcağız bir daha görmeyecek. Şimdi söyleyin Allah aşkına. O kızcağız böyle bir oğlandan çocuk yapar mı? Yapmaz değil mi? O çocuğu dokuz ay karnında taşıyacak, meşakkatle doğuracak, meşakkatle süt emzirecek, sonra yirmi yaşına kadar o çocuğu eğitecek, onun kahrını çekecek. E ortada ne o çocuğun sorumluluğunu ne de kendisinin sorumluluğunu üstlenecek bir baba yok, bir koca yok, nikahlı bir ilişki yok. Şimdi böyle bir kızcağız tesadüfen böyle bir iki saat buluştuğu bir delikanlıdan çocuk yapmayı düşünür mü? Kesinlikle düşünmez. Bunu niye söyledim? İşte zina nesli telef eden bir özelliktir. Zinanın yaygın olup evliliklerin, nikahlı ilişkilerin bittiği Hristiyanlık dünyada nesil de sıfıra inmiştir. Hatta sıfırın altına doğru inmeye başlamıştır. Bakın, toplumun ekonomik yapısını göz önüne alarak evlilikleri kolaylaştırmak zorundayız. Evlilikleri zorlaştırmamak zorundayız. Toplumda evlenemeyen garibanların varlığı, Allah korusun, zinanın varlığı anlamına gelir. Öyleyse herkes evlenebilsin diye evlilikleri kolaylaştırmak zorundayız. Oğlan evlendiren babalar, ben çok zenginim, oğluma bir iki kilogram mehir altın yaparım ya da işte yüz milyarlık yemek dökerim demesinler. Öteki garibanlar bunu yapamayacaklarsa şunlar şunlar alınmalı, şunlar şunlar satılmalı diye evlilikleri zorlaştırmaya hakkımız yoktur. Evlilikleri kolaylaştırmak zorundayız. Bakın, kitabımızın bir ayeti kerimesi bu hususu anlatırken şöyle diyordu. وَاَنْكِحُوا الْاَيَامَ مِنْكُمْ.
İçinizden evliliğe ihtiyacı olanları evlendirin. وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ. Cariyelerinizden ve kölelerinizden salih ve saliha olanları da evlendirin. Allah Allah. Ya onlar da insan. Köle de olsa onun da bir cinsel dürtüsü vardır. Cariye de olsa onun da cinsel ihtiyacı vardır. Bakın Allah diyor ki وَاَنْكِحُوا الْاَيَامَ مِنْكُمْ. İçinizden evlenmeye ihtiyacı olanları evlendirin. Kime diyor Allah bunu? Başta oğlan ve kız babalarına ama bütün Müslümanlara. Namaz kılın nasıl bir emirse, oruç tutun nasıl bir emirse, içinizden evlenmeye ihtiyacı olanları da evlendirin ayeti hepimize bir emirdir. Öyleyse söyleyin Allah aşkına, kimin ihtiyacı yok evlenmeye? Bu ayeti kerimeden anlıyoruz ki toplumda nikah nimetine ulaşamamış bir tek erkek kalmamalı. Toplumda nikah nimetine, evlilik nimetine ulaşamamış bir tek kadın kalmamalı. İşte zinanın kökünün kazınmasının yolu budur. Evlenmek bir ihtiyaçtır. Nasıl ki yemek içmek bir ihtiyaçsa, biyolojik bir ihtiyaçsa, mesela yemek içmek ihtiyacı içinde yaratılmış bir insana sen yemeyeceksin, sen içmeyeceksin diyemezsiniz. Mümkün mü bu? Denmez. Peki evlenmek de biyolojik, fiziksel bir ihtiyaç değil midir? Evet. Evlenme ihtiyacı içinde yaratılmış bir kızcağıza, bir oğlana sen evlenmeyeceksin demek, yemeyeceksin demek kadar abestir. Eğer yeme içme ihtiyacı içinde yaratılmış bir kişinin karşısına helal rızık çıkmazsa o harama uzanmak zorundadır. Evlenmek ihtiyacı içinde, nikahlı bir ilişkiye ulaşma ihtiyacı içinde yaratılmış bir oğlana ve kıza da sen evlenmeyeceksin demek, onun önüne meşru dairede bir nikahlı ilişki çıkarmamak, onu da gayrimeşru yollara itmek anlamına gelir ki toplum, Allah korusun, adam boyu zinanın yükseldiği bir toplum oluverir. Bakın ayetin devamında diyor ki Rabbimiz, bu konuda en büyük problemi bir söyleyeyim. Toplum içinde diyorlar ki ya bir şey yok, neyle geçinecekler? Evlendirelim anladık da neyle geçinecekler? Ayetin devamında Allah diyor ki İn yekunu fukara'e, eğer o neyle geçinecek dediğiniz kimseler fakirlerse yugnihumullahu min fadlihi, Allah fazl-ı kereminden onları da zenginleştirir. Sizi zenginleştiren kendiniz misiniz? Allah değil mi? Onları da Allah zenginleştirir. Sizi nasıl zenginleştirmişse, şu anda elinizde olan nimetlere nasıl sizin ulaşma imkanınızı sağlamışsa onları da zenginleştirir. Onu düşünmeyin. Bakın, baba evinde oğlumuzun bir yatağı yorganı var mıydı? Vardı. Baba evinde kızımızın da bir yatağı yorganı var mıydı? Vardı. İkisini birleştirdiniz. İşte evlilik bu. İşte evlilik bu. Ben size iki babadan söz edeyim. Bu babaların hangisi hayırlı Allah için siz söyleyin.
Bir baba Ebu Bekir Efendimiz gelmiş Peygamber Efendimiz'e, ya Resulallah kızım Ayşe'yi alır mısın? Alırım demiş Peygamberimiz, evlenmiş. Bir ikinci baba daha söyleyeyim. Mesela Ömer Efendimiz kızı boşanmış, iddeti bitmiş, hemen Ebu Bekir Efendimizin yanına gelmiş. Ey Ebu Bekir, kızımı alır mısın? Ne güzel bir teklif değil mi? Bir böyle baba var, bir de şöyle bir baba var. Kızım ne yapacaksın evlenip de, işte ev, işte araba, işte para, işte pul, işte benim çocuklarım, seveceksen, çocuk sevgisine ihtiyacın varsa bunları sev diyen bir baba mı daha hayırlı? Allah için söyleyin. O kızcağız baba evinde, o gelin baba evinde, o dul baba evinde yağlı ballı bir hayatın içinde olsa bile, kocasıyla birlikte yarım dilim ekmeği olsa bile ondan yüz bin defa cinsel hayatı doyuma ulaşmış, huzur ve sükuna ulaşmış bir kişi olarak daha huzurludur, daha mutludur. Öyleyse oğlan babası, kız babası mısınız? Kızınızı istemeye gelenlere şunu sorun: namaz kılar mı, Müslüman mı? Gerisini sormayın. Hemen buyur diye teklif edin. Kız annesi misiniz? Buyur deyin. Şöyle demeyin. Ne oluyor? Ne oluyor? Ben dul mu çıkarıyorum? Ben kız evlendiriyorum. Ben anlı şanlı düğün isterim. Ben şunlar şunlar alınıp satılmadan asla kız çıkarmam. Ben dul mu çıkarıyorum demeyin. Evlilikleri zorlaştırmayın. Şunlar şunlar alınmalı, şunlar şunlar satılmalı, şunlar şunlar ihtiyaç diye evlilikleri zorlaştırırsanız evlenemeyen garibanları zinaya itersiniz. Toplumunuz zina toplumu olur çıkar. Toplumunuz buhranlar toplumu, çileler ve ıstıraplar toplumu olur çıkar. Hiçbir baba, hiçbir anne böyle dememeli. Kendisi almış hanımını yanına, bir hafta bile ayrılığa dayanamıyor ama kızına gelince bırak kızım ne yapacaksın da. Düğünleri kolaylaştıralım. Evlilikleri kolaylaştıralım. Eğer çok paranız varsa oğlunuzun, kızınızın düğününde yüz milyarlık yemek dökeceğinize o yüz milyarla yeminlerin her türüyle söyleyebilirim ki en az on tane delikanlı evlenebilir. on tane delikanlı. Gelin Allah'ın rızasını ön plana alın. Hep hava atmayı ön planda tutmayın. O yüz milyar yemeği dökünce birileri sizi övecek diye onun peşine düşmeyin de Allah'ın rızasını ön plana alın. İşte zinakarların durumu böyleymiş. İster erkek olsun, ister kadın olsun, zinakar bir kişi öldüğü andan kıyamet gününe kadar fırın gibi bir yapının içinde altından ateş yakılacak, feryatlar ve çığlıklarla azaba tabi tutulacak.
Rabbimiz fahşanın açığından da gizlisinden de sakının diyor. وَلَا تَقْرَبُوا الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ. Fahşanın, fuhşun gizlisinden de açığından da sakının. Ne demek bu? Yani kimsenin görmeyeceği bir tenhada işlenenlerden de sakının. Aleni herkesin gözü önünde işlenen fuhuşlardan, fahşalardan da sakının. Veya metres hayatı gibi, dost tutma gibi toplumun hoş gördüğü ilişkilerden de sakının. Toplumun hoş görmediği zina ilişkisinden de sakının. Veya toplumun onayıyla gerçekleştirilen genel evlerde toplumun onayıyla, izinle gerçekleştirilen fuhuşlardan da sakının.